Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Fatih. Yeni bir KingShot videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin hem mesajlarda hem de önceki videolarda çok istediği, çok da önemli bir konu olan kahraman donanımlarının nasıl geliştirilmesi gerektiğini ve demirci çekiçlerini nasıl kullanmanız gerektiğini sizlere aktaracağım. Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. Fakat videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Çünkü burada anlatacağım bilgiler başından sonuna kadar çok değerli olacaktır. Hem klandaki arkadaşlarınıza hem de kendinize bunları uygulamanız gerekecek. Bu konu gerçekten çok hassas bir konu arkadaşlar. Bu yüzden buradaki yaptığım şeyleri olduğu gibi sizler de kendi kahraman donanımlarınızı uygularsanız savaşlarda gerçekten çok işinize yarayacaktır. Çoğu arkadaşımız bu donanımları yanlış geliştirdiği için karşıdaki kişiden güçlü olmasına rağmen savaşlarda hem çok asker kaybediyor hem de savaşları kazanamıyor. Bunun olmaması için burada vereceğim taktikleri olabildiğince uygulamaya çalışın lütfen. 350 aboneye ulaştık arkadaşlar. Sitemiz yavaş yavaş büyüyor. Sizler de kanalımızın büyümesine katkı sağlamak ve beni desteklemek adına videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin beğenileri beni gerçekten motive ediyor ve oyunda daha fazla içerik çekmeme olanak sağlıyor. Hepinize bunun için ayrı ayrı teşekkür ederim. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere bizim bir sürü kahramanımız var. Fakat bizler donanım geliştirmesini yaparken 3 tane kahraman sınıfına göre en güçlü donanımları yapacağız. Bunlarla alakalı şimdi ben sizlere bilgiler paylaşacağım. Şimdi burada bizim piyade sınıfımız için en güçlü donanımlar arkadaşlar eldiven ve zırhtır. Çünkü piyadeler savaşlarda ön saflarda olduğundan kaynaklı savunmaya ve sağlığa ihtiyaç duyuyorlar. Sizler bu donanımları geliştirerek bu niteliklerini oldukça yüksek seviyelere getiriyorsunuz. İkinci sınıfımız olan okçu sınıfında ise arkadaşlar piyadenin tam tersi olarak kaskı ve ayakkabıyı geliştiriyorsunuz. Çünkü piyadelerin dışında okçular savaş alanlarında arka planlarda oluyor ve sadece hasar vermeye odaklı oldukları için bu donanımları geliştirerek okçularınızın daha fazla hasar vermesine olanak sağlarsınız. Süvari sınıfında ise arkadaşlar gene okçuyla aynı olacak şekilde kaskını ve ayakkabısını geliştirmeniz lazım. Süvari sınıfımız da hasar sınıfı birlik olduğundan kaynaklı öldürücülük ve saldırı süvari için gereklidir arkadaşlar. Bunların öncelik sıralaması nasıl olmalı? Ben onlardan şimdi sizlere bahsedeceğim. Şimdi oyunumuzda en değerli kahramanımız, sınıfımız daha doğrusu piyadeler arkadaşlar. Piyadeler ne kadar dayanıklı olursa arka saflarda olan okçularınız ve süvarileriniz o kadar daha fazla hasar vuracaktır. Bu yüzden öncelik olarak piyade kahramanımızın donanımlarını geliştirmeniz lazım. Yani buradan piyadenizin eldivenini ve zırhını geliştireceksiniz. Daha sonrasında okçu, daha sonrasında süvariyi geliştireceksiniz. Burada şöyle bir şey yapmanız lazım. Bu donanımları geliştirirken arkadaşlar dengeli gitmeye çalışın. Bunun mantığı şöyle. Mesela önce geldiniz piyadenizin işte örnek veriyorum.
Şu eldivenini 51 seviye yaptınız. Daha sonrasında zırhını 51 seviyeye yapın. Yani ikisini eşit götürmeye çalışın. Sonra gelin buradan okçunuzun kaskını ve botunu 51. seviye yapın. Daha sonrasında da gelin buradan süvarinizin kaskını ve botunu diğerlerinin seviyesiyle eşitlemeye çalışın. Bu şekilde dengeli gidebilirsiniz. Bunun dışında yan ekipmanlarda da örnek veriyorum. Ters ekipman diyeyim ben sizlere. Ters ekipmanlarda da olabildiğince hani bonusları desteklemek ve dengelemek adına onları da 15-20. seviyeye kadar getirip bırakabilirsiniz arkadaşlar. Öncelik sıralamanızı bu şekilde yapmanız lazım. Diyelim ki sizler bu videoyu daha önce izlemediniz ve buradaki ekipmanlarınızı yanlış geliştirdiniz. Bunu 20 seviye değil de 50 seviye yaptınız. Veya geldiniz işte süvarinin bu ekipmanını 20 seviye değil de 50 seviye yaptınız. Bunu orantısız bir şekilde yükselttiniz. Arkadaşlar bunun için basit bir işlem yapıyorsunuz. Bu şekilde bunun için vermiş olduğunuz ekipman için verdiğiniz XP'nin tamamını geri alabiliyorsunuz. Bunu da hemen şöyle göstereyim. Buradan gelip ekipmanı çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan herhangi bir ekipmana basıp işleme diyorsunuz. Buradan ekipmanınızı seçerek bunun bütün verdiğiniz buna karşılık XP'nin tamamını alıyorsunuz ve ekipmanınız herhangi bir şekilde kaybolmuyor. Mesela buradan göstereyim. Ücretsiz bir şekilde vermiş olduğum bütün XP'yi geri aldım. Daha sonrasında doğru ekipman hangisi ise ona tekrardan basıp şuradan geliştir diyerek seviyesini yükseltip o şekilde dengelemeyi sizlere bahsettiğim tarzda sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten sunucunuzda yeni kahramanlar geldiği zaman veya ne bileyim yapacağınız saldırıya göre formasyonunuz değiştiği zaman burada hangi kahramanı kullanacaksanız o sınıftaki kahramanın donanımlarını çıkarırsınız. Kullanacağınız kahramana basit bir şekilde takabilirsiniz. Mesela diyelim ki ayı avına katılacaksınız arkadaşlar. Ayı avında bizim en temel kahramanımız Çenko. Çenko'ya ekipmanları hemen gelirsiniz buradan. Süvari sınıfı geliştirdiğiniz yetenekli ekipmanlı kahramanınızı. Buradan tümünü çıkar dersiniz arkadaşlar. Gelip buradan donanımdan hızlı kuşan dersiniz. Çenko kahramanınız artık ayı avında maksimum hasar vermek için hazır olur. Bunu gene aynı şekilde savunma formasyonlarında da yapabilirsiniz. Veya farklı farklı etkinliklerde farklı farklı formasyonlar için kahraman donanımlarınızı hangi kahramanı kullanacaksanız onlara göre uyarlayıp tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Donanım çekiçleri oyunumuzda çok kıymetli eşyalardır. Bu donanım çekiçlerinin kıymetli olmasının sebebi oyunda az olmaları. Sadece ayı avı ve bazı etkinliklerden alabiliyorsunuz bu çekiçleri ve kullanırken oldukça dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunlarda da sıfırlama olayı var. Bunları da mesela ekipmanlar üzerinden sıfırlıyorsunuz ama bunları sıfırlarken oyun sizlere diyelim ki 20 tane çekiç kullandınız. Bu 20 tane çekici kullandıktan sonra sıfırlarken size 20 taneyi geri vermiyor. Sizden bunun yarısını alıyor ve size sadece 10 tanesini veriyor. Bu çekiçleri de elde etmek oyuna para yatırmadan oynayan oyuncular olarak bizler için zor olduğundan bu çekiçlerimizi çok dikkatli kullanmalıyız ve yan ekipmanlarımıza Kesinlikle bunları kullanmamalıyız. Dediğim gibi bu da çok önemli bir husus. Bu donanım çekişlerini geliştirme sıralaması da normal donanım seviyelerini geliştirme mantığıyla aynı aslında. Gene dengeli gitmelisiniz arkadaşlar. Bir tane eldivenine vereceksiniz piyadenin, bir tane zırhına. Sonra geleceksiniz işte okçunun kaskına vereceksiniz, ayakkabısına vereceksiniz. Sonra süvarinin kaskına, ayakkabısına. Hepsi bir seviye olunca ikinci seviyeye gene gelip dönüp baştan piyadeden başlayacaksınız. Bunu da bu şekilde dengeli olarak sizler geliştireceksiniz. Bonuslarınız dengeli ve oranlı bir şekilde artacak. Zaten bunları sadece sarı ekipmanlara basabiliyorsunuz arkadaşlar. Mor ekipmanlara basamıyorsunuz. Olur ki yanlışlıkla zıt olan, örneğin piyade için söylüyorum, kask veya ayakkabısına basarsanız bunları birinci seviyedeyken tamamını ücretsiz alırsınız ama ikinci ve üstü seviyelerde basmış olduğunuz donanım çekicinin sadece yarısını alabiliyorsunuz. O yüzden donanım çekişlerinizi geliştirirken oldukça dikkat edin. Şimdi ikinci bir konu da şu arkadaşlar. Sizler diyelim ki donanım çekişlerini işte kahraman seviyeleri, ekipman seviyelerinizi vesaire hepsini geliştirdiniz. Öncelikli olanları geliştirdiniz. İkinci öncelikli olan kısım ise okçumuzun sağlığı arkadaşlar. Çünkü okçularımız ne kadar yaşarsa gene o kadar çok hasar veriyor. Bu yüzden buradan gelip okçularımızın sağlığını artırmak için eldivenini biraz daha geliştirebilir, biraz daha yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bu hususu da ayrıyeten sizlerle paylaşmış olayım. Bunun dışında arkadaşlar kahraman donanımları ve demirci çekişleri ile alakalı verebileceğim bilgiler bunlar. Sizler bu bilgiler ile donanımlarınızı geliştirirseniz gerçekten çok güçlü olacaksınız. Eğer sizlerin de bu konuyla alakalı bildiğiniz başka içerik ve bilgiler varsa yorumlarda yazarsanız sevinirim. Tüm yorumları okuyorum arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.